Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bizlere sosyal paylaşım siteleri Facebook, Twitter, Instagram, TikTok'tan ve mail adreslerinden ulaşabilirsiniz. Evet, bugün önemli bir konuyu değerlendireceğiz, analiz edeceğiz sevgili izleyiciler. Ve Millet İttifakı'nın dağılan altılı masa beşli masaya dönmüştü ve Millet İttifakı dün akşam itibariyle Cumhurbaşkanı, 13. Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu ismini açıklandı ve Türkiye'de bir anlamda seçime sayılı günler kala Millet İttifakı'nın sonunda Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Öncesinde bu aşamaya geçmeden önce neler yaşandı? Millet İttifakı'nın altılı masanın en önemli paydaşlarından birisi olan Türk siyasetine yeni giren İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener 2 Mart 2023 Perşembe günü altılı masanın mütabakat olarak anlaştığı ve 6 Mart 2023 Pazartesi günü Cumhurbaşkanı adaylarını, yani dün itibariyle açıklayacakları bu aday öncesinde ne olduysa o günde yapılan tartışmalar sonrasında ki kulislerde birçok iddialar konuşuldu. İşte bazı milletvekillerinin ve bakanlıkların diğer siyasi partilere verildiği ve İYİ Parti'ye baskıcı bir dayatmayla başta Cumhurbaşkanı adaylığı ve bakanlıklarla ilgili bazı telkinlerde bulunulduğu söyledi ve tabii kimsenin aklından böyle bir adım atılacağı geçmiyordu. Yani saatler kala imza attığınız bir metinden sonrasında ne oldu da altılı masadan vazgeçtiğiniz soruları kamuoyunda çokça konuşuldu. Hatta İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener masa ile ilgili Genel İdare Kurulu ile ilgili yaptığı toplantı sonrası ertesi gününde çok sert açıklamalarda bulundu sevgili izleyiciler. Ve bu açıklamalarda çok da derine girmeden analiz noktasında kumar masası ve noter masası olarak nitelendirdi ki bu yazılan metinle ilgili de kurmaylardan efendim bu yazı metin çok ağır, yarın sıkıntı yaşayıp demesine rağmen tırnak içerisinde siz karışmayın ve bu çok ağır ve sert eleştirilerin yer aldığı altılı masadan neden ayrıldıklarını madde madde açıkladı Meral Akşener ve altılı masada ve Cumhur İttifakı'nın bu anlamda evet biz size demiştik Millet İttifakı daha aday bile çıkartamıyor. Bakın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener altılı masayı dağıttı ve masanın bir ayağı kırıldı noktasında Sosyal medyada da çokça gündem oldu. Tabii bunun akabinde bu açıklamada 2019 yerel seçimlerinde İstanbul ve Ankara başta olmak üzere İyi Parti'nin de destek verdiği, Millet İttifakı olarak aday gösterdiği illerde hem meclis üyelikleri hem grup başkanlıklarında çok ciddi sıkıntılar gündeme geldi ve parti içerisinde de çok ciddi sıkıntılar gündeme geldi ki bu açıklamanın çok ağır olduğu ve yarın öbür gün şayet bu ayrılık altılı masa beşli masa olarak devam ederse birinci turda Cumhur İttifakı adayı Erdoğan, Millet İttifakı adayı Kılıçdaroğlu olsa bile biz ikinci turda Kılıçdaroğlu'nu desteklersek nasıl bir birliktelik sağlanacak soru işaretlerini uyandırıyordu sevgili izleyiciler ki bununla ilgili de yaşanan gelişmeler oldu. Tırnak içerisinde buna pazarlıklar diyenler de oldu sevgili dostlar. Bunu da aktaralım. Ki bu açıklama sonrasında on binlerce İyi Partili üyeleri ve kendi partilerinde görevi olan bazı yöneticiler de partilerinden istifa ettiklerini açıkladı. Başta İyi Parti Ankara Milletvekili Ayhan Altındağ kendisi gördüğü lüzum üzerine partisinden ayrıldığını açıkladı ve Şanlıurfa İl Başkanı Halil Akbayır yine bu altılı masayı terk etmesinden dolayı yine istifa eden yöneticilerden birisi de yine GİK üyesi Bülent Gürsoy da istifa eden yöneticilerden bazıları. Yani İyi Parti'nin yükseliş ivmesi bir anlamda masadan ayrılmasıyla aşağı iniş manevrasına geçmişti ki yine partinin üst seviyede yöneticilerin de devreye girmesiyle aklı selim istişarelerle sonrasında yaşanan bazı gelişmeler oldu ki yine bu altılı masadan ayrılmayla ilgili destek veren yöneticiler de vardı üst seviyede İyi Parti. Mesela öncesinde Ümit Dikbayır yani yaptığı sosyal medya paylaşımlarında millet 5'ten büyüktür açıklaması olmuştu ki sonrasında bu tweet'i silmişti. Yine Cihan Paçacı Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu olursa seçimle ilgili sıkıntı yaşayabiliriz demişti. Görevinden alınmıştı. Sonrasında bu istifa sonrasında yani genel anlamıyla Millet İttifakı'ndan ayrıldıktan sonra Meral Akşener'in beyanatından sonra Cihan Paçacı tekrardan görevine geldi. Genel Başkan Yardımcısı olarak görevine devam etti. Yani Meral Hanım'ı destekleyen belli başlı kişiler vardı ama bu anlamda tepki koyan çok kişi vardı. Yani analizlerine böyle siyasal iletişimci olarak baktığımızda sevgili izleyiciler hem halk nazarında hem parti nazarında hem yönetici bazında hakikaten çok ciddi tepkiler vardı. Ve bu tepkiler sonrasında da başta yine İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener Bu altılı masadan ayrılırken Millet İttifakı'ndan en önemli argümanlardan birisi Cumhurbaşkanı adaylığı noktasında ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ya da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın olması gerektiğini ve biz bunlara destek verecekleri ve kazanan adayla seçime gideceklerini söylemişti. Ve bununla ilgili sonraki görüşmelerde de bu adaylar gösterilmediği için Meral Akşener'in istediği doğrultusunda yine CHP kurmayları, üst düzey yöneticilerin bununla ilgili bir anlamda satrançta şahmat olayının yaşandığını söyleyebiliriz. Meral Akşener aslında Cumhurbaşkanlığı adaylığı olarak kendi partisinden olmayan CHP'li belediyeleri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sunarak ben makamla ilgili bir beklentim yok ama bu kişilerin Cumhurbaşkanı adayı olmasını istediklerini söyledi ve bir anlamda Kemal Kılıçdaroğlu bu restini gördü ve onun önerdiği kişilerle şahı mat yaptı ve satrançta kazanan kişi oldu diyebiliriz ki bu Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili Meral Akşener'in söylediği iki ismi Cumhurbaşkanı yardımcılığı noktasında ki dün akşamki toplantıda güçlendirilmiş parlamento sistemine geçiş sürecinin yol haritası şöyle göstereyim. Bildiride de imzaları olan 6 siyasi parti ile ilgili açıklamalar da metinin altında imzaları vardı sevgili izleyiciler. Bunlara geleceğiz ama öncesinde ne oldu? Cuma günü GİK üyesi toplantısı sonrası yapılan açıklamada Meral Akşener partiden bir anlamda partisini altılı masadan çıktığını söyledi ki yine başta parti sözcüsü Kürşat Zorlu ve diğer yöneticiler de biz masadan kalktık, artık yolumuza böyle devam edeceğiz denildi. Yine bu yaşanan olaylar sürecinde özel bir kanalda ceza hukukçusu Ersan Şen şayet aday yoksa İYİ Parti'den Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini ve sonrasında yine parti yöneticilerinin devreye girmesiyle Meral Akşener'in şayet ciddiyseniz sizi ne görüşelim beyanatlarıyla Ersan Şen isminde Cumhurbaşkanı adaylığı noktasında İYİ Parti'nin adayı olacak mı soruları akıllara gelmişken sonrasında yapılan yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın da devreye girmesiyle yapılan istişareler ve görüşmeler noktasında Meral Akşener bir anlamda yumuşadı ki partisinden de biraz önce söylediğim halktan da çok ciddi tepkiler görünce ki şu anda Cumhur İttifakı'nı bir anlamda alternatif olmuş ve seçimde neredeyse kafa kafaya belki 3-5 puan daha önde olabilecek anketten çıkan sonuçlara baktığımızda ki biraz sonra ona da değineceğiz. Yani taraflar belli oldu. Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı seçimi kazanacak? Bunun analizini de değerlendireceğiz ama Bu noktada çok ciddi tepkiler. Siz neden böyle bir çıkış yaptınız? Yani Millet İttifakı bir ivme yaşamış, bunu neden duran ve aşağı doğru indiriyorsunuz tarzında Meral Akşener'e tepkiler vardı. Ve sonraki süreçte de Meral Akşener hem Ekrem İmamoğlu hem Mansur Yavaş'la yine Kemal Kılıçdaroğlu izniyle, onayıyla Meral Akşener'le görüşme yapıldı. Sonrasında Cumhurbaşkanı yardımcılığı ile ilgili mütabakat sağlandı ve Meral Akşener de yine bu mütabakat sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu Ankara'da bir otelde baş başa görüşerek süreci netleştirdiklerini ve sonrasında da dün itibariyle güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş süreciyle ilgili yol haritası ile ilgili 6 Nisan 2023 Pazartesi günü itibariyle imzaları attılar ve Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu liderliğinde yapılan toplantıda Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu yaptığı açıklamayla 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Evet, Millet İttifakı'nda ivme aşağı doğru gidiyordu, yukarıya doğru çıktı. Peki dünkü metinde neler vardı? Şöyle çok kısa kısa mesela bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisinin yine kimilerine göre Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı yardımcılığı ile ilgili Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı önerdiği, yine kimilerine göre burada bir netlik olmadığı için söylüyoruz, iddiaları, kulisleri söylüyoruz. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı yardımcılığı ile ilgili talepte bulunduğu ve Kemal Bey'in onayladığı söyleniyor ki burada 12. maddede İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cumhurbaşkanı uygun gördüğü zamanda ve tanımlanmış görevde Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaktır ibaresi var 12. maddede ve yine bu 12 tane maddeye baktığımızda güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçildikten sonra yeni bir seçime gerek olmaksızın 13. Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi görev sürelerinin tanımlanacaktır. Yani parlamenter sisteme geçişten sonra bir seçim olmayacak sevgili izleyiciler. Şayet Millet İttifakı seçimi kazanırsa ki bununla ilgili de anketlerde baktığımızda Millet İttifakı'nın önde olduğunu söyleyebiliriz. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinde tamamlanmasıyla birlikte mevcut Cumhurbaşkanı var ise siyasi parti üyeliği de sona erecek. İşte parlamenter sisteme geçiş sonrasında artık partisiz bir cumhurbaşkanı olarak eski sisteme geri döneceğiz. Tabii bu 12 tane metin içerisinde baktığımızda 7. maddede Cumhurbaşkanlığı Kabinesi, Cumhurbaşkanı yardımcıları ile birlikte ve bakanlar eşlik edecek ve burada Cumhurbaşkanı yardımcılığı noktasında da 5 siyasi partinin genel başkanı Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak ve yapılacak atamalar bu istişarelerle olacağı Cumhurbaşkanı kararnamesi ile ilgili belirleneceği yine 7. maddede belirtiliyor. Geçiş sürecinde Cumhurbaşkanı yürütme yetkisi Görevini katılımcılık anlayışı, istişare ve uzlaşı esaslarıyla yapılacak ki bununla ilgili diğerleri teknik konular diyebiliriz ve en önemlisi konulardan birisi de bakanlık dağılımı. Her siyasi partiye bir bakanlık ve seçimlerde aldığı oy oranına göre kabinede siyasi partilere yer verileceği Millet İttifakı için söyleniyor. Bu yol haritasında imzalanan 6 siyasi partinin imzalarının bulunduğu metinde sevgili izleyiciler. Evet, taraflar belli oldu. 13. Cumhurbaşkanı adayı, Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Vatan Partisi önümüzdeki günlerde Hüdapar'da bu ittifakın içerisinde olacağını beyan etti ve Büyük Birlik Partisi ile yine bir Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanı adayı ise AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, diğer tarafta ise Altılı Masa ve Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu ki bu ittifaka da bazı siyasi partilerin de katılacak ki yine Muharrem İnce yaptığı beyanatta şayet ikinci tura kalırsa biz Erdoğan'ın karşısında olan Millet İttifakı'na destek vereceklerini söyledi. Zafer Partisi ve diğer partilerin açıklamaları ne olacak? O da merak konusu ki Yeniden Refah Partisi de Cumhurbaşkanı adayı olarak Doktor Fatih Erbakan'ın aday olacak göstereceklerini söylemişti ki bunu da hatırlatma fayda var. Evet, seçimi kim alır? Daha şu anda erken ki rahmetli Demirel'in söylediği 24 saat çok uzun bir süre olduğunu bu siyaset mecrasında gördük. Meral Akşener'in altılı masadan bırakması, sonrasında tekrardan geri gelmesi ki yüz hatları bu anlamda çok da böyle memnun olmadığını söyleyebiliriz. Hani analiz noktasında baktığımızda İyi Partiler ne kadar bu ittifaktan karlı çıkacak, seçim sonrasında alacağı oylarla belli olacak sevgili izleyiciler. Şayet İyi Parti %20'nin üstünde bir oy alırsa ve kabinede de etkili olursa başarılı oldu diyebiliriz. Ama %15'in %10'larda bir oy alırsa başarılı olduğu söylemek pek de mümkün değil ki diğer siyasi partilere de bakmak lazım. Evet, Millet İttifakı'nın şu anda an itibariyle %40-45'lik, hani bunu zorlasanız %50'ye yakın bir oy diliminde oy aldığını, gelip gitmelerin olduğunu söyleyebiliriz. Ama Cumhur İttifakı'nda bu oran %35-40'lara kadar düştü. Arada %5-10'luk bir fark var. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'ı mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'na mı rey verecek seçmen kitlesi belli değil. Malum deprem oldu, acılarımız var. Hakikaten deprem bölgesinde 11 ilde ciddi sıkıntılar var. İşte su sıkıntılarını görüyoruz. İşte başka sıkıntılar var. Kalacak, yatacak yerlerle ilgili yiyecek sıkıntıları dönem dönem oluyor. Ve bununla ilgili tabii ki Türkiye olarak Devlet olarak da bu anlamda halkla birlikte bu sorunlar, sıkıntılar çözülüyor. Ama bu siyasi mecrada da Türkiye'nin bir anlamda siyasi ortamdan kurtulup seçimlerin bir an önce olup ki bununla ilgili de Cumhurbaşkanı dün itibariyle yaptığı kabine toplantısı sonrasında 10 Mart itibariyle seçim kararının alınacağını ve sonrasında Yüksek Seçim Kurulu'nun resmi gazetede yayınlanan çıkması sonrasında artık 14 Mayıs itibariyle seçim yapılmasına herhangi bir engel kalmayacak. Evet, şu anda ivme tekrardan Millet İttifakı'na döndü diyebiliriz. Cumhur İttifakı bundan sonra ne yapacak? Tabii Cumhur İttifakı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan işi çok zor. Neden? Çünkü iktidardasınız, bir şey vaat etmiyorsunuz. Şu anda imkanları seferber edebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama başta kabinede ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındaki kişilerle ilgili çok ciddi sıkıntılar oldu ve kulislerde de Ankara'da da söyleniyor ki Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak Fuat Oktay'ın olması ve bürokrat birisinin olmasından dolayı yıllardır bir bununla ilgili eleştiriler de yapılıyordu sevgili izleyiciler. Neden Cumhurbaşkanı daha siyasetçi, daha sorunları çözecek bir siyasetçi profilinde birisi birilerini almadı? Mesela Millet İttifakı 5 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı seçecek. Hatta 7'ye çıkıyor bu olay. İstanbul ve Ankara'daki belediye başkanlarını da alırsa. Bununla ilgili eleştiriler var. Halkın istediği siyasetçi profili kabinedeki olan kişilerle ilgili bazı bakanlar haricinde olmayışından ve sıkıntıları sorunlarının halkın isteklerinin çözülmemesinden dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tepkili olan bir halk kesimi var sevgili izleyiciler. Bunu görmemezden gelemeyiz. İşte staj mağdurları diyoruz, taşeronlara kadro diyoruz. Efendime söyleyeyim diğer işte af kısmı af beklentisi olan vatandaşlarımız var. İşte kadroya geçecek belediye işçileri, özel güvenlik görevlileri, kamu bankalarında çalışan ki bunlarla onlarca, yüzlerce sıkıntı sorun var. Evet, dönem dönem Cumhur İttifakı ve AK Parti bu konuda başta Recep Tayyip Erdoğan işte emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözdü ama yani işte ek gösterge sorunu çözdü ama aradan çok zaman geçti sevgili izleyici. Ve bu zaman geçmesi şu anda işte emeklilere ikramiye olarak 1000 lira veriliyordu, 1100 liraya çıktı. Neden bir emekli maaşı değil? İşte diğer Millet İttifakı dedi ki biz birer ikramiye vereceğiz Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nda. Bu ve bunun gibi benzer halkın istediği talepleri, sıkıntıları şayet Recep Tayyip Erdoğan önümüzdeki günlerde bunları çözemezse sandıkta bunun çok ağır bedeli olabilir. Ki biraz önce söylediğim gibi çok güçlü bir kabine yok. Yardımcıları da hakeza öyle. Ki Cumhurbaşkanı yardımcısı biraz önce söylediğim gibi Bürokrat birisi ve siyasetçi birisi değil. Yani halka ne kadar sorumlu soru işareti. Bu anlamda da ciddi eleştiriler yapılıyor. Yani anketlere de baktığımızda şu anda bu ivmeyi nasıl geriye bir anlamda geriden yükselişe doğru Cumhur İttifakı çıkar? İşte bu sıkıntıları, sorunları, ivedilikle bir kabine değişikliği, halkın istediği siyasi profilleri ve sıkıntıları, sorunları ivedilikle çözerse, işte emeklilerin ikramiyelerinden tutun da en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine çıkarsa gibi gibi bunları çoğaltabiliriz sevgili izleyiciler ama bu seçimde biraz popülizm evet olacak. Halkın istekleri temenni noktasında biraz da işte bu hak, hukuk, adalet noktasında da çok ciddi sıkıntıların olduğu ve halkın da bu anlamda bir nebze olsun eleştiri yaptıklarını söylemekte fayda var. Bu alanda da hoşgörülü ve toleranslı olması gerekiyor sevgili izleyiciler. Evet, sonuç itibariyle bu seçimin tarafları belli oldu. Şu anda an itibariyle Millet İttifakı seçimde bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, 24 saat çok uzun bir süre. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti Genel Başkanı bununla ilgili önümüzdeki süreçte neler yapacak, hangi adımları atacak hep beraber göreceğiz. Ama önümüzde kıran kırana bir seçim olacak ki ittifaklara da katılımlar da olacaktır önümüzdeki günlerde. Bizler İnce Medya Grup stüdyolarında an ve an gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.